Evet, herkese merhabalar. Bugün e, Dünya Şampiyonları serisinin ilk kitabı olan William Steinitz'in e, yazarı F M Selim Çıtak'la birlikteyiz. Hoş geldin Selim abi. Nasılsın?
Hoş bulduk.
Keyifler nasıl?
Keyifler iyi, yorgunum biraz.
İyi bakalım.
Kitap tanıtımı ve benzeri işler ama tatlı bir yorgunluk, güzel bir yorgunluk.
Evet, bayağı güzel bir kitap olmuş. Bugün e, bir yaklaşık on tane soru hazırladım. E, izleyiciler arasından en beğendiğim soruları hazırladık.
Hı.
Umarım keyifli bir röportaj olur. E, ilk olarak seni tanımayanlar için e, biraz kendinden bahseder misin? Satranca nasıl başladın?
Tabii satranca ilkokul üçte e, asıl ciddiye almaya başladım. Orada e, bir spor olarak, bir aktivite olarak seçmiştim. E, ilkokul turnuvalarında da e, başarılı olduğumu görünce hem takım olarak hem girdiğimiz bireysel turnuvalarda bu yavaş yavaş içimde yer edindi. Ve asıl e, üniversite yıllarında ünvan alarak e, uluslararası turnuvalarda e, iyi sonuçlar alarak e, satranç kariyerim başlamış oldu. Daha sonra iş hayatı falan derken bir ara oldu. Şimdi aslında çok iyi bir e, satranç sever ve satranç e, takipçisiyim oyunculuktan ziyade.
E, süper. Bugün bu kitap için e, birlikteyiz. Kitabı da şöyle göstereyim. Zaten e, şu üstte de görüyorsunuz kitabın resmini. E, bu kitap projesi nereden çıktı? E, neyi hedefliyorsunuz bu projeyle birlikte?
E, önce neyi hedeflediğimizi söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii ki Türkiye'deki eksik olan satranç kültürünü e, oturtmaya, insanları klasiklere yöneltmeye ve onlara bu şampiyonları sevdirmeye ve bizden yüz iki yüz yıl önce yaşamış düşünürlerin neler, e, neler yaşadığını, onların geçtikleri süreçleri göstererek insanlara bir sporun, bir bilim dalının nasıl geliştiğini göstermek ve günümüze uyarlamak bir nevi. E, projede e, analiz yayıncılık sahibi Alper Efe Ataman, çok yakın dostum, onun fikriydi.
Hı hı.
E, Alper e, her zaman çok kaliteli işler üretmeye çalışıyor ve çok iyi bir yazar kadromuz var.
Evet.
E, bu kadroda hani böyle bir şeye çok uygun. E, çünkü kadronun hepsi e, satrancı çok seven, okumuş, üniversite mezunu, satranç kültürüne aşık insanlar. üç dört tane çok kaliteli yazarımız var.
Bahsedelim istersen o yazardan. Kimler var?
E, Görkem Sivri, Özgür Akman, e, Nazmi Can Doğan ve tabii ki Alper Efe Ataman ve e, Satranç Sever dergisinde adını gördüğünüz e, diğer isimler de bu gruba dahil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir kadroyla e, çıktık yola.
İyi. Peki izleyicilere kitabın içeriğinden biraz bahseder misiniz? Hani e, kitapta okuyucular ne bekliyor?
Tabii şimdi bu ilk kitap olduğu için e, en başa döndük. Tabii çok kısa geçildi orası ama en baş dediğimiz bin altı yüz yıllar, on yedinci yüzyıl.
Hı hı.
E, günümüz kurallarıyla oynanan oyunun e, on dokuzuncu yüzyıla gelene kadar, yani bin, işte bin sekiz yüzlerin başına gelene kadar, Steinitz'in doğumuna kadar gelene kadar ki süreci, yani işte e, Petrov, Staunton, e, Philidor gibi üstadlar, bunlar neler yapmışlar, nasıl yaşamışlar, hangi şartlara, çok hızlı oraya geçtik. Ve daha sonra Steinitz'in doğumuyla birlikte tabii onu etkileyen Morphy, Anderssen gibi üstadların da hayatlarını anlatarak e, Steinitz'in roman tadında bir aslında hayat hikayesini anlatıyoruz. Önemli maçları, döneme damgasını vurmuş e, insanlar, kısa kısa hayat hikayeleri, anekdotlar, anılar, e, ünvan maçlarındaki şartlar, bu tarz e, Yani okuyucunun hem e, tarihsel olarak bilgi edinip kültürlenebileceği hem de satrancını geliştirebileceği öğretici oyunlar ve en sonunda da bir soru bankamız var.
Hı hı.
Steinitz'in yüz seksen tane sorusu kolaydan zora doğru. Bir de böyle bir antrenman şeyimiz var, bölümümüz var.
Vallahi süper olmuş. E, şimdi izleyicilere e, biraz sorular sorduk. E, Selim Çıtak'la birlikte olacağız, ne sormak istersiniz diye. E, Baran Demir şöyle bir soru sormuş. Romantik dönem satrançlardan nasıl ayrıldı Steinitz diye sormuşlar. E, günümüze kadar gelen ve gelişen modern satrancın temellerini nasıl atmayı başardı?
Evet. Çok güzel bir soru. Şimdi romantik dönem ne olduğunu hızlıca anlatayım.
Hı hı.
Romantik dönem e, satrancı daha insanlar keşfetmemişken bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde oynanan satrancı romantik dönem deniyor. Neden romantik deniyor? Çünkü sürekli bir hücum tutkusu var. Sürekli bir feda. Yani daha ilk hamleden şahı mat etmeye yönelik. Yani o dönem oyuncularında böyle savunma teknikleri, stratejiymiş, zayıf kareymiş, fil çifti üstünlüğü yok. Hemen feda. Yani oynanan açılış işte Evans Gambit'i, Şah Gambit'i, Viyana açılışı hep böyle yani e, baktığınız zaman seyir zevki çok yüksek.
Evet, evet.
Yani Brezilya futbolu gibi altmışlardaki yani vardı ya onlar da İtalyanlara kaybettiler savunma futboluna.
Evet, evet, evet.
Aslında çok ona benziyor. Steinitz de bu savunma futbolunu bulup, savunma satrancını bulup daha doğrusu.
Süper, evet.
Steinitz'in e, Baran'ın sorusuna daha detaylı cevap vereyim. Steinitz asıl atılımını e, bin, eyvah, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında satranca ara veriyor. Diyor ki bu iş böyle olmaz. Çünkü kendisi de romantik dönemde. Kendisi de onlar gibi oynuyor. İlk oyunlarına bakarsanız. Bu iş böyle olmaz. Bu işte bir bit yeniği var. Ben bu işi çözeceğim diyor. dokuz yıl oynamıyor. dokuz yıl ara veriyor ve oturuyor kafa patlatıyor.
Vay be. dokuz.
Anlamaya çalışıyor oyunu ve kendince oyunu çözüyor. Tabii yani bugüne göre çok şey kalacak, hafif kalır ama ve geri döndüğünde durdurulamaz vaziyette.
Evet, evet. Hı.
Adam dokuz yıl ara veriyor. bin sekiz yüz seksen ikide o zaman işte kaç kırk küsur yaşlarda, elliye de merdiven dayamış. İlk girdiği turnuvayı kazanıyor. Ondan dört yıl sonra işte dünya şampiyonluğu alıyor. dört tane ünvan maçı yapıyor falan.
Of, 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 of.
Ta ki Lasker gelip onu durdurana kadar e, çok e, yani o yeni stratejisiyle e, yeni strateji dediğimde yani e, hücumu şartlar oluştuğunda yapma prensibi en önemlisi ve biraz pozisyonel içeriklere önem veriyor.
Hı hı.
Çok fark yaratıyor. Başa çıkılamıyor yani ilerlemiş yaşına rağmen e, domine ediyor dünya satrancını bir beş on sene.
Ee, başka bir soruya geçelim.
Hı.
Evrensel Bilgin sormuş. Kitaba koymadığına pişman olduğun bir bölüm var mı? Varsa nedir?
Çok.
Bir de bir soru da Steinitz'le ilgili seni en çok şaşırtan bilgi ne oldu?
<laughs> E, kitaba koymak istediğim çok şey var ama bu bir kitap, sayfa sınırlamamız var maalesef.
Evet. Evet. Kaç sayfa olmuş bakalım? iki yüz elli altı.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bakın çok basit bir örnek vereyim.
Hı hı.
Ben bu kitabı yazarken e, Satranç Derneği'ni ziyaret ettiğimde oradaki e, üstadlarımız, bu işi bilen abilerimiz bana e, Ignaz Kolisch'in bir kitabını gösterdiler. Ignaz Kolisch bu kitapta yarım sayfa geçiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ignaz Kolisch'in kitabı beş yüz sayfa. Yani kitapta yani anlatsak bunu iki bin sayfa da yapabiliriz. Çünkü hepsinin hayat hikayesi bir roman.
Evet. Evet.
Andersen inanılmaz bir adam. Murphy inanılmaz bir hikaye. E, Chigorin muhteşem bir adam. Onun dışında işte Winawer, Blackburne, Bird hepsi hayatları, yani hepsini anlatmak isterdim. Hepsini daha çok araştırmak, yaşamak isterdim ama maalesef e, yer yok yani bu bir kitap. E, Steinitz'le ilgili beni en çok şaşırtan şey de inatçılığı oldu. Ben bu kadar inatçı, bu kadar e, yani Hem mücadele anlamında hem de fikir anlamında.
O mücadele devam ediyor sürekli. Evet.
Yani egosu çok yüksekmiş. Bir fikir bulduğu zaman, bir açılış bulduğu zaman yenilse bile hani çok diretiyormuş.
<laughs> Bir daha deniyor.
Yani mesela bugün olsa bilgisayarı açıp bakardın.
Yani çürütülmüş geçer.
Aa, Houdini ne diyor, bilgisayar ne diyor, tamam derdin.
Evet.
Hemen val-, hani o esneklik o dönem yokmuş. Korkunç inatçı bir adammış ve çok cesurmuş. Hani bu beni çok etkiledi.
Hemen diğer soruya, soruya geçiyoruz. Ersin Orak sormuş.
Hı hı.
Türkiye'de çocukların ve genel olarak satrançların satranç kültürü bilgisini nasıl görüyorsunuz? Bu vesileyle şunu da soralım demiş.
Hı hı.
E, satranç kültürü bilgisinin önemini de e, sormuş olalım demiş.
Hı hı.
Yani bu kitap.
Sorular çok kaliteli, çoğu da tanıdığım isimler.
Evet. <laughs>
E, maalesef e, zayıf Türkiye'de satranç kültürü. Daha çok e, modern çağımızın e, sıkıntıları, yani kitabın sırf satranç için de değil, yani girerken de konuştuk.
Hı hı. Bilgisayar hamleleri. Evet.
Mesela kitabın e, öneminin azalması, insanların daha çok bu işte Android'lere, telefonlara, işte YouTube, Twitter, Instagram tarzı böyle sanal şeylere yönelmesi gibi satranç da bundan nasibini aldı.
Evet. Hızlı tüketilebilen.
Ne oldu? E, elle analizler bitti, bilgisayar analizleri geldi. İşte kitap gitti, yerine database'ler geldi. Türkiye'de maalesef bu zayıf. Benim çocukluğumda Selim Palavan'ın doksanlı yıllarda yazdığı şu kalınlıkta, yani bu kitap kadar bile değil belki, bir dünya şampiyonları serisi vardı.
Evet, evet.
on üç şampiyonu anlatıyordu. O zaman Kasparov hala dünya şampiyonuydu. Ee, çok güzel bir çalışmaydı ama ondan bu yana yirmi beş sene, kaç sene geçti?
Hı hı. Evet, bayağı olmuş.
Bayağı oldu. Ee, ve böyle bir çalışma yapılmadı. Bu tarz çalışmalar lazım ve insanların buna e, yönelmesi lazım. Çünkü bu neden önemli? Ben hep şu örneği veriyorum. Fizikle uğraşıyorsun.
Hı hı.
Tamam, şimdi ortaokul, lise kitabına bakalım veya bir lise kitabına, fizik kitabına bakalım. Şimdi burada Einstein'ın, Newton'un teorileri belki komik gelebilir. Orada daha doğru şeyler yazıyor. Ama bu insanları anlamak lazım ki gelişimi görelim. Yani satranç kültürü de böyle bir şey. Yani bir oyuncunun bunları bilmesi gerekiyor. Yani buraya gelene kadar hangi süreçlerden geçtiğini bilmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu oyuncular çok zor şartlarda günümüzde dahi kabul edilen bazı bazıları bazı şeyler bulmuşlar.
Evet, evet.
Yani bu insan beyninin muazzam bir şey.
O Carlsen'in denediği.
Ben şok geçirdim.
Değil mi?
Onu hani anlatırız vakit kalırsa.
Evet. Evet.
E, bu satranç kültürü çok önemli. Yani uğraştığınız sporun veya bilimin e, öncülerini tanıyın, bilin, araştırın.
Tarihsel gelişim. Evet, diğer soruya geçelim. Furkan Baysallı sormuş. Olası bir Morphy Steinitz şampiyonluk maçının kazananı Selim Bey'e göre kim olur demiş. Çok hoş bir soru.
Ee, çok zor bir soru. Şimdi şöyle, hangi tarihte oynanacağı önemli. Şimdi Morphy gerçekten çok çok kuvvetli, inanılmaz.
Evet.
Yani uzaydan inmiş bir adam. İki sene satranç oynamasına rağmen o gün oynadığı, yani bin sekiz yüz elli yedi elli dokuz arasında oynadığı satranç günümüze benziyor. Yani bir tek açılışlar pek uymuyor. Onları da bilmediği için, ama muhteşem bir dahi.
Hı hı.
Birçok şeyin önemini anlamış. Taş e, gelişimi, inisiyatif gibi, e, zayıf kare gibi birçok şeylere çok hakim. Hiç kimsede böyle bir şey yok. E, eğer kariyerlerinin başlarında oynasalardı, yani bu Steinitz'in bin sekiz yüz yetmiş ikide kendi yaptığı o meditasyonu önce oynasaydı Morphy çok büyük favori olurdu, kazanırdı. Bunda şüphem yok. Ama belki böyle, tabii ikisi de yaşını almış olacak. kırk ile elli yaşlarda oynayacaklar. Çünkü bunlar yaşıt, aralarında bir sene var.
Hı hı.
E, Steinitz bu çalışmasını yaptıktan sonra karşılaşsalardı ortada geçerdi ama e, yani Morphy'nin gücünü hiçbir zaman şey yapamıyorum.
Hmm.
Yani sanki gene Morphy favori olurdu gibi ama yani bu e, ateşle su karşılaşması gibi olacak. E, biri çok e, hücumcu, öbürü <laughs> çok daha sağlam.
Hmm.
Yani belli o çok zor bir şey. Steinitz bu arada hep Morphy'yi geri döndürmek istemiş satrancı. Hep ona sataşmış, saldırmış, hep e, gazetesinden şey yapmış, hep sataşmış ona.
Evet, evet. O rekabetten ikisi de güçlü.
Hep e, hatta Steinitz Morphy için bugün gelse e, ayak uydurması çok zor, birkaç seneye ihtiyacı var gibi böyle hep e, yani tabiri caizse laf sokmuş yani.
Çok iyi.
Bunu tabii kitapta yazamadım. Bunu da buradan ilk defa senin kanalından söyleyeyim. Steinitz Morphy hakikaten böyle bir karalama e, kampanyası başlatmış adeta. Onu yani döndürmek için e, çünkü Amerikalılar hayran Steinitz'e. Steinitz şey e, Morphy'ye. Morphy öyle bir adam ki adam ölmeden dünya şampiyonu maçı yapılamıyor. Sponsorlar para vermiyorlar. Bu adam yaşıyor, sen nasıl dünya şampiyonuyum dersin diye yani hep onun bir e, baskısı, ezikliği altında yaşamış tüm oyuncular ama. Yani düşünebiliyor musun? Bir adam geliyor iki sene oynuyor, sonra bırakıyor satrancı. Ama öyle bir şov yapmış ki iki sene boyunca e, kimse dünyanın en iyi oyuncusuyum diye iddiada bulunamıyor. Bulunanlara da hiç e, Amerika kıtasından şey gelmiyor yani. E, ciddiye alınmıyor. Yani çok e, zor bir maç olurdu. Çok da isterken Fischer Karpov gibi. Yani o maçın da sonucunu bilmek mümkün değil.
Hı hı.
Herkes istiyor o maçı görmek.
Evet.
E, zaman makinesine atla, Fischer'i ikna et, oynasın. Biz de yani aynı durumdayız.
Evet, e, başka bir soru. Ahmet Burak Erilli sormuş. Satrançta düşünce sistemimiz nasıl olmalı? Düşünce sistemimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu eski dünya şampiyonlarının maçlarına bakmamız diyor. Düşünce sistemimize katkısı ne ölçüde olur diyor.
Çok güzel. Şimdi nasıl düşünmeliyiz? Genel prensipleri her zaman e, öne koymalıyız. Genel prensipler nedir? İşte taş gelişimi, e, merkezin önemi, şah güvenliği.
Merkezin önemi, evet. Aktiflik olabilir, alan avantajı olabilir.
E, evet, her açılışın kendine göre belli başlı.
Hı hı.
Mesela Sicilya'da aktif kalmaya çalışırsın. Daha işte ne bileyim, vezir gambiti pozisyonu, daha pozisyonel e, derin e, unsurlar vardır, stratejiktir.
Hı hı.
E, bu tarz e, temel A B C konularını çok iyi özümsemek ve her açılışa, her oyununuzda en azından e, uygulamaya çalışmak. Bazen tabii işin rengi değişebilir, e, kontrol kaçabilir, bir hata yaparsınız, çok müşkül duruma düşersiniz oyun boyunca savunma gibi ama genelde hep bu doğrultuda olmak lazım ve özellikle e, on dokuzuncu yüzyılın sonunda, yani Steinitz'in artık şampiyonluğun olduktan sonraki döneminde günümüz satrancına yakın e, bu prensiplerin uygulandığını ve uygulayan oyuncuların çok başarılı olduğunu görüyoruz. Yani romantik dönem oyuncularını ezip geçtiklerini görüyoruz.
Evet, evet.
Herkes Steinitz-vari oyunu benimsemeye çalışıyor. Çünkü öyle bir adam geliyor elli altmış yaşında. Herkesi yenmeye başlıyor. Çok aslında e, acı bir şey yani diğer oyuncular açısından baktığın zaman. E, o yüzden bu oyuncuların e, oyunlarını incelemek e, çok faydalı. Şu an için bile faydalı.
Evet, son sorumuza geldik artık. Murat Demir e, sormuş. Aslında herkese sorulan e, modern bir <laughs> herkese sorulan bir soru.
Selamlar. Murat abi selamlar.
Neden satranç? Neden, nereden geliyor bu tutku e, diye sormuş. İnsan nasıl kendine bağlıyor satranç demiş.
Evet.
Nedir bundaki sır?
Satrancın sırrı bence derinliği.
Evet.
Yani çözülemiyor olması. Yani altmış dört kara üzerinde öyle bir oyun var ki e, bugünkü tekno bilgisayarların bile makine bitiremiyorlar.
Sanat yönü belki de. Evet. Makineler bitiremedi artık.
Ve ben bir makale yazmıştım.
Bitiremiyorlar yani.
E, O kadar çok olasılık var ki e, makineler yeterli zamanları yok hepsine bakabilecek kadar. Bu sürate rağmen, yani saniyede milyonlarca konuma rağmen yeterli şey yok. Çünkü makine şeyi anlayamıyor. E, çöp konumları anlayamıyor. Mesela taş kaybedildiği konumu kesip atamıyor. Çünkü onu keserse feda...
Köşe piyonuna artı üç diyor falan.
Evet. Çünkü onu kesip atarsa şeyi anlayamayacak. Fedalı pozisyonları anlayamıyor. O riske yapayım. Yani bu artificial intelligence, yani yapay zeka gelmeden satrancı makinelerin bizi e, oyunu çözmesi mümkün değil.
Evet evet. Mümkün değil.
Ancak öyle bir şey olması lazım. O da artık biliyorsun bilim kurgu filmlerinin konusu.
Evet.
E, satranca bence bu bağlıyor insanları. Beni de o bağladı. E, işte spor olması, zihinsel bir spor, centilmenlik, kazanmayı, kaybetmeyi görüyorsun, e, seyahat ediyorsun, turnuvalar, e, dostlar ediniyorsun.
Hı hı.
E, çok güzel bir spor, çok güzel bir oyun.
Çok güzel şey.
E, yani benim içimdeki satranç sevgisi, tutkusu daha çocukluktan geliyor. Çünkü ben çocukluğumu, üniversite yıllarımı hep satrançla geçirdim. Arkadaşlarım mesela tatile giderlerdi. Ben satranç turnuvalarına giderdim. E, birçok şeyde aslında yaşayamadım ama pişman değilim. Çünkü çok farklı e, özellikler kazandırdı bana.
Evet.
E, satrancın kendisi, yani bir sözle bitireyim bu bölümü.
Hı hı.
Bir satranç atasözü var. İnsanların yarı tanrı olarak yaşadıkları bir dönem olmalı. Yoksa satrancı bulamazlardı diyor.
Vay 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 vay. Bu sözün üzerine artık yeni bir soru sormuyorum. Ee, çok <laughs> teşekkürler yani.
<laughs>
Çok keyifli samimi cevaplar verdin.
Tamam.
Ee, tekrar hatırlatalım.
Teşekkürler. Sağ ol.
Dünya Şampiyonluğu serisinin ilk kitabı William Steinitz'in yazarı Selim Çıtak'la birlikteydik. Ee, kitabı alıp e, incelemenizi, okumanızı ve sevdiklerinize e, önermenizi e, temenni ediyoruz. E, sonraki röportajda görüşmek üzere.
İnşallah.
E, hoşça kalın.